Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yarış var. Bu yarışa imkan sağlayan aile Angel Breakers ailesi. Onlara da teşekkür ederiz burada. Birkaç gündür onlar da uğraşıyorlar zaten bu araçları seçmek olsun, hangi map olsun diye. Şimdi sağ sol baştan başlayalım. Hangi araba var, hangi kimlerde var onları bir öğrenelim. Videoya geçmeden önce like atmayı ve yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Hangi araç daha iyi oynadı, hangi araç daha iyi vites attı gibisinden. Abone olmayı da unutmayın. Şimdi araçlara bakalım, göz atalım. Ee, beyler bugün yarış var gördüğünüz gibi. Ekip de toplandık. Ekip hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hayırlı akşamlar.
Merhaba.
Herkes kendi araçlarını seçti.
Tu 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 tu.
<laughs> Herkes gergin şu an.
Bir D S üç geldi neyim diye. Pardon.
Gelsin, gelsin.
Arda Özkaya. Arda Özkaya.
Arda'cığım gel yavrum.
Evet, hoş gelmiş.
Şöyle en baştan araçları göstereyim ben.
Evet, Kerem.
En başta Clio R S'imiz var. Sonra B M W bir M'imiz var. Honda Civic.
Nasip
Cupra'mız var burada.
Cupra bir şey söyleyebilir miyim? Cupra bence bu akşam bu yarışta zor olacak. Şimdiden söylüyorum. Lütfen söz hakkı doğmasın.
Ben de bahis açıyorum.
Söz hakkı doğmasın kimseye. Hayır, bahis açmıyorum ben. Ben sadece ona bir laf attım yani. O bilsin onu.
Cupra şu an zaten yerine duramıyor, titriyor.
Evet, titriyor. Çok heyecanlı.
Korkudan mı yoksa heyecandan mı bilemiyoruz. Bunun iki J Z Tofaş'ımız var burada.
Evet.
Burada Typer'ımız var böyle farından bir şeyler çıkmış.
En tehlikeli.
Burada
Aa oğlum dükkandaki Huni lan o bizim. Onu arıyorum ben iki haftadır.
Burada V T I'miz var.
Ya bu şakaları yapma artık ya.
Oğlum ben ben aldım dedim ya, çaldım onu geldim <laughs> senin dükkanına.
Ya hocam.
Sonra burada benim Polo var arkadaşlar. Bugün saplayacağım inşallah. Arabamız tertemiz, yıkadık geldik.
He, aynen öyle kardeşim.
Biraz arka, taraf, arka taraf dumanlı.
Altta.
Burada burada E altmışımız var. O da selektör yapıyor bize, selam olsun diye. Burada bir daha Polo'muz var, dumansal.
Oğlum niye çapçı köpüyor?
Bir tane ara gaz yapabiliriz istersen Polo.
Ahmet.
Efendim.
Burada bir daha Polo'muz var. Çok gergin, çok sesli var şu an duyamıyorum.
Bu polonun sesini de duyalım. Bu da Cemele Garaj'ın polosu.
Aynen.
Ahmet.
Bu da güzel.
Duman, duman içinde şu an kayboldu.
Supra kamerada olacak.
Burada Supra'mız var da kameramamız o.
Supra yine kamerada olacak. Aynen.
Ya sadece kamerada olmasa saplarız da hadi boş ver.
Burada sağda D S üçümüz var.
Bir, bir dakika bir dakika. Şu sesi bir dinlet abi Supra'nın.
Dinletiyorum. Oy fena.
Mar
Cupra söylüyor. Bunu sadece bunu yapıyorum Cupra'ya.
Marshmallow var mı? Marshmallow. Mangal geldi.
O halde beyler başlayalım.
Bakayım. Evet arkadaşlar.
İnşallah biri iyi olan kazansın.
Şöyle.
Arkadaşlar arabaların kontakları kapatın lütfen.
Sessiz ol, geliyorlar.
İzlemedeyiz.
Abi E P üç boru.
Tamam.
Abi H P üç A dünyada.
E P üç bir. Gel abi, ikinci yarışa gel.
Ekmek arası. Hoş geldin kardeşim. Hayırlı akşamlar olsun.
Bence ışığı göremediniz bence.
Oğlum Tofaş aldı gitti bile. Bence de.
Çok geç kalktınız. İkiniz de çok geç kalktınız. Ben e, bunu geçerli saymıyorum bu yarışı.
Ama...
Işığı göremediler.
Vallahi ben de, Ben de drone'dan izliyordum.
Kanka biraz
Bence de.
Başlıyorum. Hazır mısınız?
Evet.
Cupra sıçmış olabilir. Hadi Allah'ım.
Çok iyi.
Hadi Allah'ım. Hadi Polo. Yürü.
Yürü. Yürü. Nereye gidiyorum? Hadi Ahmet. Hadi oğlum.
Geçti geçti.
Cupra delindi abi.
Aslanım benim be.
İşte bu be. Ahmet.
İslam hadi alırsın İslam.
Dur dur abi.
Ben yanlışlıkla kalktım.
Hayır hayır hayır. Zaten doğrudan D N F.
Tamam, dur, dur, dur.
Hayır hayır, durmaya gerek yok. Devam et. Doğrudan Berat D N F olur. Üçüncü ışığı görmeden gazladı. Öyle bir şey yok. Yusuf aldı.
Videoda bura alınmadı.
Oha. Oha.
Yo, alınacak kanki. Yarış başlatacağım.
Bir dakika. Bir saniye.
Düzeldi galiba.
Düzeldi. Sinan, öne gelebilirsin.
Benim en çok merak ettiğim araçlardan bir tanesiydi.
Efendim?
Biraz öne gelsin Sinan.
Yarış. Ne yapayım, yarış yaptım.
Tamam, çok güzel. Kerem de biraz öne. Çok değil. Tamam, çok güzel. Üç ışık mantığını tekrar gösteriyorum.
Yok, burası
Bu birinci ışık. Gazlamayın. Bu ikinci ışık. Bu da üç. Bunu gördüğünüz anda gazlıyorsunuz.
Tamamdır.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazır.
Yok yavrum, olmuyor.
Sinan kalkmadı arabası. Sinan'ın arabası kalkmadı.
Ne yapayım, geri mi döneyim?
Turboyu vermedi
İzin verin, yarışçılara izin verin abi, onlar konuşsun.
Geri mi döneyim?
Yo yo, geri dönecek bir şey yok. Kalkamadı.
İkinci.
Kalkamadık.
İkinci, ikinci tura
İkinci yarışlar olacak aynen, tur var. Şimdi buradan da KHector çıktı.
Helal helal. Helal lan Ali.
Yani şöyle çok iyi bir kalkış geliyor şu an, haberiniz olsun. Çok yakın. Nagata önde. İki boy önde.
aldı,
Helal olsun Alperen.
Kesicili aldı bu arada.
Aldı.
Abi kesi, kesiciye girdiği yerde ben eridim zaten. sekiz kilo verdim.
Hadi lan Tofaş.
Aa, Tofaş sıyrıldı. Tofaş koptu.
Belli onun,
var ya.
Arkadaşlar.
Ama onun, onun duruşundan belliydi ama o yamuk duruyordu
Arkadaşlar.
Evet.
Tujeze Tofaş. Tofaş'ın taburesi kaydığı için yanlış bastı gaza.
Yani
Sonra.
Aldı. İki, bir buçuk boy.
Bir buçuk boy aldı.
Of, neden kalktı?
Bence güzel bir yarış oldu. En denk yarış oldu şu ana kadar.
Yok abi, V T I uzuyor.
V T I sonra uzuyor.
Baba dört boy.
Bir, iki, üç.
Corsa, Corsa önde şu an. B M W açtı.
Açtı. beş otuz açtı. beş otuz iki oldu. Meşalesini söndürdü.
Aynen.
Avcı otolastik.
Üfle.
Transite binip çalılıkların arkasına uzaklaştı.
Lan avcı otolastik sen misin? Allah
Evet kardeşim benim. <laughs> O avcı, meşhur avcı otolastik benim.
Lastik patladı kanka.
ee, şimdi Halil iki yaptı bildiğim kadarıyla. Bir de V T I ile V T I var boşta olan, şu an rakibi olmayan.
KHector alabilir miyiz? Eşit gibi o arabalar.
Şu an Sinan'la KHector şey değil mi?
Hector'la V T I.
Tamam, Sinan'la KHector çıkacak yok, konuşuyorum sadece. Sıradaki yarış Sinan'la e, KHector. Sizi kalkış çizgisine rica ederim efendim. Sinan ve KHector.
İnanan Sinan'a iki bira basarım baba.
iki bira mı? Of.
KHector yine acaba şey der mi? Ee, vites kırılmış.
Ne
Vites kırılmış ya. Kedi gelmiş şu an bir de.
Kedi gelmiş, o benim.
Hayda.
Yusuf git buradan.
Gidiyoruz abi be.
Berat.
Hasan abi sözünü tutmayı unutma.
Ee, Sinan çizgiye otur kanka. Sağdaki şeride otur. Çizgiye gel. Sinan heyecanlı.
Bu arada Sinan'ın araba benden güçlü söyleyeyim ha.
Ya işte benden güçlü, benden güçlü.
Hemen- hemen bahanesi.
Onları geçtik. Onları geçtik artık.
Yavuz gördün mü hemen bahanesini hazırladı.
Biraz geriye Sinan. İşte YouTuber, yayıncı. Sen de, sende de var.
Aynen. Bende de var tabi canım, olmaz.
Sinan biraz geri geleceksin kanki.
Çok geldin.
Sinan abi çok heyecanlısın be. Bir sakin ol. <laughs>
İzin verin. Tamam.
Bir farını kapat sen bence şey Yavuz.
Ben ayarlayacağım onu. O hazır olduğunuz anlamına geliyor. Hazır mısınız?
Hazırım.
Caner'im hayat hain.
Hadi.
Yayınım geçti bu arada, pardon. Abi dediğim gibi siyah basarım.
Çok yakın.
Değil kanka. Sana oradan yakın görün galiba da iki boy var.
Yok, Ben en uzağını gördüm az önce de.
Abi zaten drag dediğin de bu şekilde olur yani. Arada mesafe olacak.
Güzel.
Kafa kafaya.
KHector o zaman birdi.
Sinan,
Sinan bir oldu şu an.
bir.
Evet, birebir şu anda.
Tekrar mı yarışıyoruz yoksa?
Yok abi o değil de. Yani ilkinde alırdım. Kes.
Bu arada ben de bu sefer geç.
yapmıştım.
Bırak bırak. Bu, bu, bu muhabbetlere bayılıyorum. Bunlar çok iyi.
Ne yalan söyleyeyim vallahi ben de bilmiyorum.
Onu izleyeceğim diyor. Yani senlik bir şey de yok zaten.
Pardon lan niye, oğlum niye fırça attın la?
Fırça atmadım oğlum, niye fırça Ya bir sus amına koyayım.
Tamam abi tamam abi tamam. ben
Tamam gel şimdi Sinan öne doğru. Sinan öne gelecek.
Ben gidiyorum abi. Sikeceğim yapacağın işi ya.
Sinan burada mısın? Yarışacak mı?
Evet, buradayım.
Öne gelsene kanki.
Abi ben telefondaydım da şimdi geldim. Bu arkadaşların arasında bir de ben gireyim mi?
gittin.
Üç pola <laughs> kalkalım.
Dur burada. KHector biraz öne gel. Yani çok gittin kanka. Çok az.
Gerçi biraz hava atsın ya.
Biraz geri gel. Gel. Tamam. Aynı yere geri geldi. Aferin.
Reis, reis,
Başlatıyorum. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazır.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Sinan geç kaldı. Eyvah eyvah. Sinan geç kaldı. Dinliyoruz. Yarışçıları dinliyoruz.
Ya bilek konuştu bence. Araba güçlü karşı taraf.
Helali var.
Evet, elinize sağlık.
Ama tebrik ederim yine de. Eline koluna sağlık.
Normalde ilk ayarlarında benim ilk kalkacağım araba buydu değil mi?
Kerem saf alkol kullanmış.
Saf değil aslında.
Nasıl?
Bu aslında ışığı kaçırdım da biraz. Yine de Aynen.
Fark ettim kaçırdığını.
Subscribe now.
Do it! Just do it! Let's go.